Yıllarca iğrenç oyunlarla bu ülkeyi yok edebilmek için oynanan oyunların U Y A B'a kayıtlı belgeleri. Peki size bir şey söyleyeceğim. Dünyadaki bütün gayrimüslimleri toplayın. Bütün bilim adamlarını toplayın. Dünyanın en ünlü bilim adamlarını toplayın. Sadece derdi bilir. Fizik kanunlarından öteye gidemez onlar. Onlar sadece madde. Dünyanın bütünü budur. Madde. Zaten biz Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki fark bu. Biz Müslümanlar hem derdi hem dermanı biliriz. Yani hem derdi hem dermanı biliriz. Allah rızası için bir şeyler yaptığımız zaman yeryüzüne rahmet melekleri gelir. Ee, Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Şayet bir gün Müslümanlar rahmeti isteyemezse o gün kıyamet kopar. Şucular bucular birbirlerinin hakkında kötülüğü isterler. Ama gerçek Müslümanlar düşmanı hakkında dahi kötülüğü isteyemezler. İsteyemezler. Çünkü onların istediği rahmetin hürmetine kainat ayakta durur. Geçmiş zamandaki bütün sapıklar bu zamanda da var. Daha fazlası var. Eşcinsellik de vardı. Geçmiş zamanda da vardı. Geçmiş zamanda kavimler helak oldu, oldu. Niye oldu? Peygamberler hükme set olunca emir ve yasakları getirdi. Her peygamberin bir şeriatı var. Şeriat nedir? Emir ve yasaklar. O zaman şeriat yeryüzüne hakim. Hocaların hiçbiri bilmiyor. Biz şeriatı getireceğiz diyor ya. Haşa Cenab-ı Allah'ın gücü yetmediği bir şeyi kendileri getirecek gibi konuşuyor. Halbuki en son şeriat geldi. Bizim mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an. Emir ve yasaklar. Hanginiz uyuyorsunuz? Hiçbiriniz. E peki şeriat yeryüzüne hakimse, siz de uymuyorsanız, bugün kıyamet kopmuyorsa adınız gibi bilin, gerçekten Allah rızası için bir şeyler yapabile, yapabilen birileri var. Kalmadığı zaman son, son set açıldığında bütün insanlar hak ettiğini bulmaya başlar. Bilim adamları çaresiz kalır. Dünya çaresiz kalır. Ve ister istemez Müslümanların kapısı çalınır. Ve çaldıkları kapıda Müslümanlar da dermanı bilerek yok ettiği ortaya çıkarsa, otuz dört yıl boyunca bu ülke kendine, dünyaya bu tahribatı verdiği ortaya çıktı. Son dermanı yok ettiniz mi? Ettiniz. Şu an dünya kendinden yüz katı bir basınç görecek mi? Ona doğru gidiyoruz. Yarına hiç umutla bakmayın. Müslüman her ne olursa olsun doğruyu söyler. Ben sizi kandırmama gerek yok. Bütün internet sitelerine bakın, sadece derdi söylerler. Fizik kanununa. E, gayrimüslimler de söylüyor. Sizin ihtiyacınız olan sadece dert değil. Hem dert hem derman. Ve çaresiz kalacak ve adınız gibi bilin, bunlar her şeyi biliyorlar. Mustafa Usta. Mustafa Usta ne yapsın? Mustafa Usta'nın şahsiyetinde bir şey yok ki. Ben Allah için bir şey yaparsam Cenab-ı Allah'ın rahmetine ben de muhtacım. Ha ben de hayatım bitti. Ve dünya çaresiz kalacak bu olayın karşısında. Allah sonumuzu hayretsin ama hayırdan yana hiçbir şey beklemeyin. Çünkü dermanı yok ettiler.